Peki. Hadi başladık. Şimdi arkadaşlar çekeceğimiz video serisindeki şunu itiraf edeyim. En riskli seriyi çekiyoruz. Coinleri konuştuktan sonra neden riskli olduğunu risk faktörleriyle birlikte anlatacağım size. Bunların kendine göre riskleri var. Çünkü önümüzdeki dönem bizi ne bekliyor? Coinlerin ismini ve alım lokasyonlarını söyledikten sonra anlatacağım size risk kısımlarını. Unutmayın, bütün videoları izledikten sonra sepetinizi yaparken içerideki değindiğim noktaları aklınızdan süzerek geçirtin. Peki hadi başlayalım. İlk coin'imiz nedir? İlk coin'imiz BNB. BNB arkadaşlar eğer başarısız geçseydi, Ethereum ağı başarısız geçseydi bence 5000'ler kulübüne oynayacaktı. Hocam bu sefer oynayabilir mi? Bilmiyorum arkadaşlar. BNB'nin kendine göre handikapları var. Ama bildiğim bir şey var. BNB bir sonraki döngüde 1000 dolarlar kulübüne katılacak. Bunun risk kısmını bütün coinleri baz alarak videonun sonunda bir yorum yapacağım. Orayı dinleyin. Kendine göre BNB'nin handikapları var. Ama BNB elinde tutuyorsan CZ şundan geri kalmayacaktır. Ethereum bu hamleleri yaptıysa Ethereum'u kendine büyük rakip olarak görüyor. Bakın büyük rakip olarak görüyor. Bu noktada kendisi de boş durmayacaktır. Bakın BNB'yi eski arkadaşlarımız bilir. BNB yola çıktığı zaman 175 milyonluk supply ile yola çıktı arkadaşlar. Maksimum supply. Yaka yaka 165 milyona düşürdü. Bence CZ bunun supply'ini her sene daha da aşağıya çekecektir. Bu da binler kulübüne girmesindeki etkenini daha da fazla arttıracaktır. Bu BNB elinde tutan arkadaşlarımın Binance borsası varlığını sürdürdüğü sürece sadece BNB avantajlarından değil, PancakeSwap içindeki likidi de ICO kısmından da faydalanabiliyor stake ettiğinde, bir de Binance'ın üstündeki stake'lerden de faydalanıyor. Bu da artı avantajı olarak yanından gelecektir. BNB bir sonraki döngüde işini halledecektir. 1000 dolar serüvenini sürdürecektir. Bence orada bayağı da bir vakit geçirecektir üstünde. Kulübe hoş geldin diyebiliriz. Daha afaki hedefleri var ama eğer Nisan ayında Ethereum ERC20 tabanlı swaplar harekete geçerse BNB bu kadar etkinlik sürdüremez. Bu da daha önceki 3000 dolarlık hedefleri rafa kaldırabilir. Ama 1000 dolar üstü bir yeri ziyaret edecektir BNB. Alış lokasyonu ne olmalı? Bence BNB'nin en güzel alış lokasyonu arkadaşlar 186 dolarla 139 arasında toplanan kademeli BNB güzel BNB'dir. Gelecek midir? Ben 186'yı vereceğini düşünüyorum.
158'leri de düşünüyorum ama 139'u verir mi bilemiyorum, onu söyleyeyim size. Çünkü 158 kırılırsa bırakın 139'u, 97 olasılığı da var BNB'nin. CZ çok istekli değil bu lokasyonları vermeye. Ama en güzel 186 ile 139 arasındaki BNB seni terste bıraksa da üzmeyecektir bir sonraki lokasyonda. Hele hele 400 dolarlar geçildikten sonra zaten ufak ufak yemleyerek satabilirsin. Sıkıntı yok. 1000 dolar kulübünü de beklemeyebilirsin ama bunun 1000 doları ziyaret edeceğinizi kendi gözlerinizle göreceksiniz ama handikapı var. Video sonuna bırakıyorum. Söylediğim her coin'in handikapı için. Devam ediyorum. İkinci coin'imiz AAVE. Arkadaşlar AAVE bu döngüde çok güzel işler çıkarttı. Açıkçası 2021 yolculuğunda beni üzen coinlerden bir tanesiydi. 58 dolar girişli 110 dolarda sattığımda kendimle acayip gurur duymuştum. Ama coin 400 dolarları deldi. Yukarıda iğneleri falan oldu ama en ideal lokasyonu 500'ler kulübüne katılabildi. Başka bir şey yapamadı. Ben buna 700-800 diyemem. Orası iğnede kaldı ama 500'ler kulübünü yedi. Bir sonraki döngüde binler kulübünde baya bir vakit geçirecektir. Handikapları saklı olmak koşuluyla yayın sonunda söyleyeceğim. Çanağını doldurması bile zaten 1000 doların üstüne atacağını gösteriyor. Hele hele diplerden 22'leri yazdığımızda görünen o ki yani 2000 dolarlar bile konuşulabilir ama biz şu anda 1000 dolar videosunu çektiğimiz için biz 1000 dolarlar kulübüne AAV'yi koyacağız. Supply bazında sıkıntılı bir coin değil. Güzel. Hatta geçen serüvende marketteki sıralaması da sıkıntı değil. Ayı dibinde ilk 50'de kalabilmek maceradır arkadaşlar. Başarıdır yani, söyleyeyim size. 16 milyonluk bir coin'den bahsediyoruz. 14 supply'a ulaşmış dolaşımı. Bu da gelecek döngüye kadar bütün hepsini piyasaya sürecekler. Önümüzde ICO'cu ya da içerideki falan kimse kalmamış anlamına gelir. Bu da güzel lokasyondur. Maksimum 661 dolar tepe gördü. 26 dibi var bunun. Bu döngüde 26'yı verir mi vermez mi bilmiyorum ama en güzel alış lokasyonu bana göre 72 dolarla 58 dolar arasında toplanan AAVE kılçıksız AAV'dir. Yayın sonundaki anlatacağım handikaplar saklı olmak koşuluyla AAVE de 1000 dolarlar kulübüne girecektir. Üçüncü coin'imiz Comp.
Arkadaşlar Komp bu döngüde güzel işler çıkarttı. Supply babında DeFi'larda gerçekten iyi işler yapan bir coin. AAV'den supply olarak daha az bir coin. Lakin handikapı AAV'den daha az supply piyasada 4 milyon daha dolaşıma sunulması gerekiyor. Ethereum tabanlar. Bunlar AAV'de, Comp da Ethereum tabanlı bir coin. Ethereum fee ücretleri düştüğünde buradaki DeFi'ler daha etkin rol oynayacaktır. Onu söyleyeyim size. Geçen döngüde 1000 dolarlar kulübünü öpmek istedi ama arkadaşlar ben de oradaydım. Çok kalamadı. Bir 4 <laughs> saat falan 900 dolarlarda gezdi ama olmadı. 900'e gitme sebebi dolaşım çok azdı. Anlık pumplarla market maker itti yukarıya, ayrı olay ama bu döngüde 1000 dolarlar kulübüne oynayacaktır. Yayın sonundaki handikapları saklı kalmak koşuluyla 3. coin'imiz Komp. Alış lokasyonu en güzel lokasyon 48 ile 18 dolar arasında ciddi bir makas var arkadaşlar. Bilmiyorum ama ben 50 dolar altında toplanan her komp terste bıraksa dahi hiç üzülmüyorum. Bekleyen komptan alacaktır. Nasıl bir yol izleyebilirsiniz? 48'de 10, 38'de 10, 28'de 10 diye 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 böyle nereden dönerse benimdir mantığını takip edebilirsiniz. Yoksa da artık kendinize bir barem oluşturarak 48'in altında topladığınız komp sizi üzmez. Terste bırakır ama üzmez arkadaşlar, söyleyeyim size. Bir tane de Binler Kulübü'ne 3 video çektik. Bir tane sürpriz vereceğim. Bakın bu coin'i 2025'te var olup olmayacağını bilmiyorum. Bakın var olup olmayacağını bilmiyorum. Ama var olursa <laughs> yani bu coin'in çok ilginç işler yapacağını göreceksiniz. Yok olma ihtimali çok yüksek. KP3R'den bahsediyoruz arkadaşlar. Bu da DeFi. Hocam bugün şeyi saymazsak hep DeFi takıldın. Öyleydi. DeFi coin'lere hep binlere oynayacaklar. Şimdi KP3R çok ilginç bir coin arkadaşlar. Aynı şeyin Comp, AAVE ve NEAR'ın yaptığı işleri yapıyor. Supply babında çok az ve tamamı dolaşımda. 428 bin supply'e sahip bir coin. Supply'ı çok az. Marketteki sıralaması çok geride. Çok dikkat çekmiyor. Ekiple kaynaklı Ethereum tabanlı. Bu kendini 2025'e atmayı başarırsa Bu coin'de kafamda bir rakam var da ben yine de binler kulübü diyeyim. Hocam bine uğradı ama ya uğradı da duramadı. 1995 dolara gitti. Benim sadece şüphem bunun 2024-2025'te var olup olamayacağı. Var olacaksa 100 dolar altında hangi baremde alırsanız alın arkadaşlar. Bu coin çok ilginç işler çıkartacaktır. Ama şerh düşüyorum. Bakın bunu sürpriz olarak söylüyorum size. Varlığını 2024-2025'te sürdürebilir mi bilmiyorum. Hocam hard fork yapar mı? Hard fork yaparsa zaten seni zengin eder. 1'e 100 verir. Bir tane 100 tane verir. 10 dolar bile olsa yine 1000 dolara gitmiş olacaksın. Takma kafanı orayı. Onun için KP3R'de sürpriz olarak verdiğim coin sayalım. Neymiş? BNB, AAVE, Comp muadil 1000 dolar yolcuları. Sürprizi ne? KP3R de sürprizi arkadaşlar 1000 dolar yolcularının. Bunların handikaplarına gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi bu videoda şöyle bir risk var. Arkadaşlar BNB'ye dava açılıp açılmayacağını bilmiyoruz. Ve BNB SEC'in radarına girip girmeyeceğini de bilmiyoruz. Bu BNB'nin en büyük handikapı. Ben 2025'e kadar CZ'nin başına, BNB'nin başına bir dava şoku gelmediği sürece zaten binler kulübüne girer. Gelelim AAVE ile Comp'un handikapına. Bakın şu anda regüle edilmemiş bir piyasadayız. Regüle edilmemiş bir piyasanın içerisinde Comp, AAVE, KP3R DeFi hizmeti veriyor arkadaşlar. DeFi ne demektir? Reel hayattaki banka. Reel hayattaki bankaların hepsi bir yasaya tabidir. Şimdi DeFi'lara nasıl bir yasa getireceklerini bilmiyoruz. Bilmediğimiz için bu coinlerin bu yasaları karşılayamadığı sürece yok olma olasılıkları var. Bu da bırakın 1000 dolara gitmesini 10 dolara satamazsınız anlamına gelir. Yok olursa çöp. Bu riskleri göz önünde bulundurarak alın DeFi ve BNB tokenlarını. Bunu sadece BNB demiyorum ha. Huobi'nin token'ı da buna dahil. Borsaların kendi tokenları şirket hissesidir arkadaşlar. Bakın şirket hissesinden bahsediyoruz. Ve bunu Ripple'da açılan davanın sebebi bu. Menkul kıymet şirketin hissesini sattınız, vergisi nerede diyor. Haklılar da. Huobi Güney Kore yaptı. Nerede dedi senin şeyin? Ve Huobi token çakıldı. Bu Binance'ın başına gelmeyecek diye anlam taşımaz. Ama bu 3 coin'in yolda başına bir şey gelmezse ben banka olarak zaten buralara gireceğini düşünüyorum. Ama yasalarla ilgili de korkuyorum. Onun için handikapları saklı olmak koşuluyla 1000 dolarlık kulüp videomuzu da burada sonlandırıyorum.